Herkese merhaba. Bu videomda sizlere görevler yaparak para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim arkadaşlar. Sitenin linki kazançmatik.com, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra hemen buradan giriş kayıt butonuna tıklıyorsunuz. Ve buradan hesabınız varsa giriş yapıyorsunuz. Hesabınız yoksa da buradan hemen kayıt ol diyerek üyenizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Telefon, kullanıcı adı, şifre, e-mail adresi, telefon numarası, şehir ve cinsiyet seçiyorsunuz. Ardından robot değerimi doldurup kayıt ol diyorsunuz. Kullandığınız bilgileri girin arkadaşlar. Çünkü sitede doğrulama da var aynı zamanda. Ardından işte giriş yap diyerek buradan kullanıcı adı ve şifrenizi girerek burada robot doğrulamasını ve beni hatırlat butona tıklayarak giriş yap butona tıklıyorsunuz ve siteye giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık ve böyle bir ekrana geldik arkadaşlar. Benim şöyle 820 puanım var arkadaşlar. Şurada şöyle TL karşılığında görüyorsunuz. 8,2 TL yapıyor. Yani bu sitede 100 puan 1 TL arkadaşlar. Ben bunları sadece basit görevler yaparak kazandım arkadaşlar. Siz de birazdan anlatacağım şekilde görevler yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle en başta günlük bonusumuzu alalım arkadaşlar. Günlük bonus sayfası var. Bu sayfaya girip günlük 10 puan bonusumuzu alabiliyoruz arkadaşlar. 24 saatte bir girip alıyorsunuz. Şöyle günlük bonusu al diyorsunuz. Bu kadar bonusumuz eklendi. Şöyle sayfayı yenileyim. Şöyle 830 puanım oldu gördüğünüz gibi. Şöyle TL karşında görüyorsunuz zaten. Onun dışında görevler yaparak puanlar kazanabiliyoruz. Şöyle görev işlemleri dedim. Yeni görevler dedim. Şöyle görevler çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bu görevleri yaparak şöyle sadece bu Telegram görevini yaparak 100 puan kazanabiliyoruz. İşte mesela YouTube görevi var. Bunu yaparak 10 puan. İşte bu görevi yaparak gene 10 puan kazanabiliyoruz. Görevleri şu an az olduğuna bakmayın. Görevler her yeni gün artıyor. Her yeni gün ekleniyor. Siz de görevleri yaparak puanlar kazanabiliyorsunuz. Görev işlemleri diyorsunuz. Burada şöyle görev detayları çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Şöyle yapmanız gerekenler yazıyor burada. Göreve git butona tıkla ve Kazançmatik duyuru kanalına katıl. Açıklama kısmına kullanıcı adını yaz. Göreve git diyorsunuz. İşte Telegram kanalı çıkıyor karşınıza, katılıyorsunuz. Bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Buraya yüklüyorsunuz ekran görüntüsünü. Açıklama kısmına da Telegram kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Ardından gönder diyorsunuz ve göreviniz onaya düşüyor. Ardından hemen aynı gün içerisinde onaylanıp puanlarınız hesabınıza yükleniyor arkadaşlar. Onun dışında ödül kazan kısmında link geç kazan kısmı var arkadaşlar. Buradan da linkler geçerek gene puanlar kazanabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi sadece bir linki geçerek gene 10 puan kazanabiliyorsunuz. Linki geç diyorsunuz. İşte sonra karşınıza çıkan adımları yaparak linki geçiyorsunuz. Ardından siteyi tekrar yönlendiriliyorsunuz arkadaşlar. Bakiyeniz otomatik bir şekilde ekleniyor. Onun dışında yine günlük bonus dediğim gibi alabilirsiniz. Siteye referans getirerek site içi bakiye kazanabiliyorsunuz. Referans kısmından göstereyim sizlere. Şöyle referans adresiniz bulunuyor. Benim referans linkimi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Referanslar getiriyorsunuz siteye ve onların her yaptığı görevden siz de %10 pay alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu referanslarınızın puanlarından düşmüyor. Size ekstra olarak ekleniyor. Ve herhangi bir şekilde sınırı yok. Sınırsız bir şekilde referans getirerek kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sorun da olursa destek kısmından kendi iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.